Haydi bakalım, yine bir bina savunması. İnşallah harita böyle kalmaz. Yüklenir, çok güzel yüklendi. Bayağı bir kalabalık arkadaşlar. beş round olacak. A V M falan yok mu? Ben mi göremiyorum ya da? Ha, A M R'miz varmış.
Aşkım burada var.
Can var mı etrafta falan?
Ee, can da yok.
Can yok.
Yok.
Oho, kit de yok bize. Nasıl olacak ya?
Oradan alacağız ki.
Uçtular reis, geldi geldi.
Araba uçtu.
Oho. Vurun şunları hemen, vurun. Şoförü de indirin.
İndirdik.
O zaman fazla göstermeyin, direkt savunma yapalım sadece.
Birinin kapıya bakması lazım.
<laughs> Oğlum ellerim yanıyor. Ben de bir şey, bugün siz... Neyse, nazar değdirdik. Hemen gelsin Emre bana.
<laughs>
Abi can yok, can.
Aşkım bak sen hep dışarıda kal.
Nasıl olacak? Kask da yok burada. Ben kask da göremiyorum. Görebilen var mı?
Yelek var.
Gülüm yelek değil, bize kask lazım.
Arabalarla uçsanıza ya, şöyle sahneler yaşayalım.
Bu sevdalar boşuna ne? Bu sevdalar tut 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 tut, çabuk gel, çabuk gel, çabuk. Gaddar koş. Ha, haloyu baymışım lan. Halo. Bayıldın mı halo?
Emre sakın bayılma. Araba uçtu.
Onu indirin.
Tam geçti.
Ona acımayın. Kimseye acımayın. Ben sakin, biraz pasif takılacağım.
Herkes uçuyor aşkım.
Bu vuruş için güzel bir like istiyorum sizden. Ellerim yanıyor. Tut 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 tut. Hızlı tut, hızlı tut. Adam geldi, adam geldi. Arkana bak, arkana bak. Baygın çekmeyin ulan. Nazar değdirdik kendine. Kim o eşşoğlu eşek küfür eden? Hemen banlayalım. Bu sevdalar boşuna ne? Bu sevdalar boşuna.
Burada burada. Bak görüyor musun kimler rushladı?
Abi adamlar rushladı. Güzel rushladı. Aferin Gaddar.
Helal Gaddar.
Tamam, tutmaya oyna, tutmaya oyna. Yengeni tut hemen. Ya da Emre'yi tut oradan, hemen gidin yengeni tutun. Güzel vuruştu. Bomba geldi. Bombaya dikkat. beş tura arkadaşlar, sakın çıkmayın.
Şu arabayı patlatın isterseniz, patlayacak zaten.
Gülüm mermini değiş. on iki mermisi var. Abi eskisi gibi sarıyorsun.
Can doluyor ya.
Sarmıyorsun mu? Sarıyorsun mu? Ha abi eskisi gibi sarmıyor demiş. Abim başka yayıncılar var. Onların yayınına da gidebilirsin. Biz hep aynıydık oğlum. Bizde hiç değişen bir şey olmadı.
Bunlar bombayı nereden bulmuş?
Bilmiyorum da şu an hepsi binanızda kaldı zaten beş kişi. İstiyorsanız operasyon çekin aşağıya. Gaddar, Emre, Ayşo. Rushlayın.
Bence dalalım.
Ama aynı anda gitmeniz lazım. Bireysel oynarsanız ölürsünüz.
Oy, içeriği gördün mü aşkım?
Lan vursana solunda Ayşe, Ayşe vur vur Ayşe solunda Ayşe solunda. Nereye bakıyorsun aşkım benim? Ha, oradaydı adam.
Görmüyorum.
Bak arkana geçti adam. Olur olur böyle şeyler aşkım.
Ben ses duymuyorum ki.
Canın sağ olsun aşkım benim.
Sen benim kafamı karıştırdın aşkım ha.
Hadi bitirin şu fight. otuz saniye kaldı. Ben öldüm mü takım dayanamıyor ya.
Benim benim bildiğim burada kar tabancası da yok muydu? O bu harita değil mi?
O bu harita değil. Ve bunda can da yok. O sıkıntı.
Ben o aslında o harita diye bunu söyledim.
Olsun. Güzel vuruşları yaptık. Yine yapacağız.
A M R ile vuruşun güzeldi.
Abi Galatasaray maçını mı izleyeyim yoksa yayını mı? Oğlum dün Fener nasıl elendi lan? Ah be. Vallahi üzüldüm ha beyler. Yazık oldu ya. Bak ben fanatik Beşiktaşlıyım. Ama Fener'i destekliyordum Avrupa maçlarında.
Araba geldi.
Helalsiniz. Biri daha mı var orada? Dur alacağım.
Evet, arabanın orada aşkım.
Emre Raş'ta aldık. Tamam süpersin. Ben kapıyı tutuyorum.
Emre tutman lazım.
Emre sen tut, kapı bende. Sen tut sen tut sen.
Yok, Emre baygınmış. Gaddar tutuyor, tamam. Emre'ye git direkt. Emre'ye git.
Oğlum duvar arkası beni nasıl vurabiliyorsun? G V K Haso. Haso da öldü. Tamam. Kapı bu sefer sizde, dışarısı bende. Kaskımı benim parçalamamam lazım ya. Body yedi, body yedi. Bir daha body yedi.
Gördüm aşkım, çok iyiydin.
Bir daha body yedi. Üç kere body yedi. Yeter ulan yeter.
Uçuyorlar.
Oh!
Uçtu.
Ulan oğlum. Bugün var ya benim günüm, ben size diyeyim.
Birini baydım.
Her arabaya da headshot vurmazsın be Geblo ya. Ya ne? Oy değil mi? Ya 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 ya.
Oha. Bomba geldi.
Kardeş sen kim oynadın? Tamam baydım onu.
Ee, biri daha geldi.
Bayılmaman lazım Emre. Koruyacağım. Süpersin Emre'cim.
Çok iyisin. Araba uçuyor tekrar.
Araba uçtu, öldük.
Uçtu. Vallahi uçtu. Alırsınız ya. İki kişi. Biri baygın.
Beni de baydı. Aferin.
Emre alırsın.
Aferin Emre. Gel. Dua ederim de daha kimse uçmasın. Oynamaz oynamaz.
Geldi, biri geldi.
Tamam sakin ol sakin ol sakin ol. O bayıldı.
Çok iyisin. Gelebilir misiniz?
Git hemen yengeni falan tut.
Baygınım.
Tamam gülüm gelecek gelecek gelecek.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Baydım onu da Emre, baydım. Sen git tut yengeni tut yengeni tut.
Emre, Emre beni niye tutmuyorsun Emre?
Emre öncelik yengen oğlum. Git oraya. Ben koruyacağım ya sizi. Problem yok. Olay tamamıyla kontrolüm altında.
Tam uç gaddara şimdi.
Gel gel. Diğerine canaz.
Bu da bayıldı. Tamam, sakiniz, sakiniz. O da bayılacak, o da bayılacak. Onu bitirin gelin.
Aşkım bu aldı.
O zaman yukarı çıkın.
<laughs> Çıktım vallahi, çocuklar aşağıda kaldı.
Bu da gitti. Uh, ne oluyor, ne oluyor? Fena karambol oldu ya.
Gelin yukarı gelin.
Beyler yukarı çıksanıza. Bırakın onlar oynasın bize. Var mı binanın altında falan kimse yok. Güzel bir Hacı Bekir lokumu. Tabii şunun bombası patlarsa. Uçmaz ki ya buradan da kimse.
Şu dışarıdan mı atlasak acaba?
Operasyon başlar. Siz oradan ben buradan. Bu kim bu Emre? Aferin. Pusuyor ha burada bir yerde. Çok iyisiniz. Burada, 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 burada pusuyor.
Canaz.
Bakın süper. Üçüncü tura geçelim. Abi turnuva olacak mı? Olacak, olacak turnuva. Arkadaşlar bu klipleri alın paylaşın ha. Güzel vuruşlar çıkıyor bak valla. A M R niye yok burada?
Yüklenir şimdi.
Heh. Ha, kask aldığınız zaman, pardon yelek aldığınız zaman kask sonradan çıkıyor. Seni vurdum. Bir daha. Eğim aşağıda kaldı ya.
Ama siz niye bayılıyorsunuz?
Uçamadılar ya. Bu sefer herkes binaya girdi. Oğlum bu kim? Allah! Geldi, öldük. Çok iyi. Sağlı sollu sıkıştırın böyle ya.
Arabalar aynı anda uçunca çok fena oluyor.
Oğlum ne oluyor lan? Çocuk A F K mı kaldı? Tamam bunu indir.
Emre ve Gaddar birbiriniz bayılınca ve biz bayılınca tutmaya oynayın.
Vurur muyum? Ya body yeme işte be kardeşim. Ah be oğlum ya.
Araba yok mu ya uçacak? Lan bu kim?
Yine body yedi. Gelebilirsiniz bana. Sakiniz.
Biriniz de bana gelse.
Kaptan kapıyı tut, kapıyı tut abisi, kapıyı tut.
Marked a location.
Ya sen de mi baygınsın gülüm?
İkisi de sana koşuyor.
Oynadılar bu arada.
Sorun yok.
Bir kask yelek tazelemesi. Kardeş kask ver bana. Seni vurdum. Hissettim.
Hadi yeme ya. Ee, hep benim killerim çalınıyor ya.
Şu çocuğu vursana aşkım şuradaki.
<laughs> Tamam, vuracağım vuracağım.
Açıktan koşuyor bak, A M R ile var ya. İkinci vuruşu beni.
Araba geldi.
Çok iyisin.
Utku mu? Tava. Tava buna tava. Yumruk tava. Eşek herif. Kimi uğraşıyorsun lan terbiyesiz. Arlanmaz. Utanmaz. <laughs>
<laughs>
Nasıl bayılmazsın lan sen?
Bak o var ya okumuş üflenmiş.
Rica ederim. Abi Alper'in de yeni video attı, izler miyiz? İşte chat hala alışık değil arkadaşlar. Sadece P U B G istiyor chat. Uç diyor şeytan. Bir indir şunu A M R'ye.
Herkes geldi herhalde, şu an binadalar.
Bomba çekti. Kaç! Atlıyor muyuz? Hadi atlayalım. Operasyona çıkalım. Kardeş sen ne yapıyorsun be? Öldük ha.
Yanındayım.
Hadi can dol.
Enemies ahead!
İlk can da gitti. Son bir. O da üst katta.
Sis atmış her yere.
Ananı satayım. Ha! Gel Emre gel. Gülüm ne yapıyor?
Seni taşıyorum.
Çarptırıp atacaktım da. Tamam aldı ya. Ee, üçüncü tur da tamam. Oğlum ben niye sana modluk vermiyorum? Sen chatle ilgilenmiyorsun Emre'cim.
Ver.
Vereceğim birazdan. Evet hissediyorum, vurdum. Vurduk da işte. Body yedi. Uçarlar ha. Keşke ilk başta bayılmasaydım.
Yok uçan yok şu an.
Ya sen beni nasıl görüyorsun da vuruyorsun be? Araba geldi. Geldi geldi. Tamam bayıldı ikisi de.
Hepsi binaya mı geldi? Araba göremiyorum.
Vallahi gülüm uçmaya çalışıyorlar. Dönüp tekrar deniyorlar. Hadi kardeş kask vermeyeceğim mi ya bugün bize?
Uçtu bir araba. Uçamadı.
Bu Amere var ya, bence arabanın lastiğine mi değiyor, neyine değiyor bilmiyorum. Yine vurdu sayıyor. Ya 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 ya. Sabahtan beri var o A V M'nin nerede ona bakıyordum. Oynadılar mı?
Yok, oynayan yok. Şuradan araba geliyor.
Helal helal helal.
Bayağı yemişti. Şu yavrum şuradalar.
Geliyorum aşkım. Bak arabalar uçuyor burada.
Şuradakileri alırsın.
Siz kapıyı tutun beyler. Yukarı üst kata kimse çıkmasın yeter. Emre siz gidin kapıyı tutun katlarla.
Bak arabadalar.
Ya öf be kardeşim ya. Ulan her sonra. Ah keskin nişan. Sana hastayım ben. Biraz A V M'ye geçmek istiyorum.
Atlayalım mı aşkım aşağı?
Ne atlarız gülüm? Bir bakalım sağa sola. Başka gelen yoksa. Evet, operasyona çıkabiliriz takım.
Let's go.
Yine sağa sola pusanlara dikkat edin de. Nereden iniş yapsak? Şuradan yapalım. Buradan buraya da. Oğlum niye adamın lootunu ateş ediyorsun şimdi? Ha, ben sana ne yapayım? Senin Allah cezanı versin, tamam mı?
Harbiden korkuttu beni.
Nereden çıktın lan sen? Ve tur biter.
Kazandık.
Son tura geçiyoruz. Şimdi A M R değil de A V M kullanacağım.
Aslında var ya, can yok, kit yok. Çok iyi dayanıyoruz.
Evet. Ya birazcık da onlar bizi oynasalar. Hani kendilerine ateş etmeseler de bize ateş etseler daha saracak.
Ve arabayla aynı anda falan uçsalar.
G V K Yağız on bir lira yollamış. Eyvallah kardeşim, kesene bırakın. O kim ya?
Çok iyisin aşkım. Tam ona bakıyordum. Aynısı şurada da var.
Marked a location.
Ya ben uzakla ilgilenmiyorum. Ama uzağın tek hedefi benim.
Bak bir tane de şurada var.
Marked a location.
Body yedi ya. Vurdum düştüm, vurdum düştüm, gel. Bu sevdalar boşuna ne, bu sevdalar boşuna. Aslan Emre. Arada bir gözün chatte de olsun ha.
Araba niye hiç uçmuyor?
Bilmiyorum ki. Bu sefer herkes uzakta kalmayı tercih etti. Oğlum yelek ver, yelek.
Uçtu araba, uçtu araba.
Hop. Güm. Kaçtı. Bu vuruş benden size gelsin. Saygıdeğer arkadaşlar. Bu modu o yüzden seviyorum ya. Güzel vuruşlar çıkıyor.
Ya hala var ya, alan dışı sıkanlar var.
<clears throat>
İyi yaşa.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, peki. A vallahi vurdu çocuk beni, helal olsun. Gerçekten helal olsun. Çok güzel vurdu, headshot vurdu.
Biz bir kayıp vermişiz. Kapıdan biri geliyordu, bayağı sıktım.
Evet. on kişi kaldı. Bana niye yelek vermiyor bu oyun?
Aşkım oradan alsana.
Yok, vermiyor ki. Kask var.
Bomba atıyorlar.
Alalım değil mi? Hadi alalım. Bunlardan da yelek çıkmadı. yedi kişi var ama dikkat edin.
İlginç. Baydı burada. Hmm. Lan yanınızda beni çekmeye çalışıyor. Vursanıza şunu. All Star Mehmet kardeşimiz grubuna gelmiş. Kardeşim sağ ol, hoş geldin aramıza. Ve beşte beş yapıyoruz arkadaşlar. beş tur. Herkesin eli ısındı. Elinize kolunuza sağlık. Güzel bir turnuvaydı, bina savunmasıydı. Ama maalesef binayı ele geçiremediniz.